Merhaba. Bu videoda internette herkesin çok güzel dediği fakat gerçekte kullanan biri olarak beğenmediğim ve beğendiğim kısımlardan bahsedeceğim. Hani belki internette yani bu ürün incelemesi için gönderilen yerler güzel şeyler söylüyor olabilir ama ben size hayatımda ilk defa kamera aldım. Hayatımda ilk defa kamera alan biri olarak nasıl bir beklentim vardı, gerçekten nasıl şeyler oldu onlardan bahsedeceğim. Olabildiğince çabuk ve işinize yarayacak şekilde anlatacağım. Öncelikle, öncelikle şunu söyleyeyim. Bununla gece çekim yapamıyorsun. Yani şu demek, bu önündeki lensi var. Hazır birlikte gelen, şuradaki kısmından bahsediyorum. Şunun şuradaki lens var. Bu lens düzgün bir ışıkla çekim yapabiliyor. Yani akşam ışıkları evin, evin ışıklarını açsanız bile düzgün olmayacak. Onun yerine gidip pahalı ışıklar satın almak zorundasınız. Ya da herhangi bir şekilde ışık satın almak zorundasınız. Ya da bunun bu kendisiyle birlikte gelen bu lensi yerine gidip on dört bin, on beş, en ucuzu on dört bin, on beş bin lira olan farklı bir lens satın almak zorundasınız. O yüzden bunu aldığınız zaman böyle gün içinde çekebilirsiniz. Yani güneşin olduğu zamanlarda çekebilirsiniz. Evinizde bile olsa yine de pen-, yine de perdeden geliyor güneş, öyle çekebilirsiniz. Fakat gece çekim yapamazsınız. Çünkü gece artık çoğu kişinin evinde floresan lambalar, floresan ışıklar var. Çekemezsiniz. Onun için ya lensi değiştireceksiniz, on dört on beş bin lira daha para verip ya da evinize ışıklar satın alacaksınız, öyle çekebilirsiniz. Bundan dolayı yani eğer illa gece çekmek gibi bir durumunuz yoksa gün içinde de çekiyorsanız alabilirsiniz. Ayrıca şimdi bu kam-, bu, bu kameradaki en sevmediğim özellik de, çünkü ben hani gece de çekebileceğimi düşünüyordum. Çekemedim. Bunun dışında şarjı o kadar iyi değil. Ama şarj hani ne çekeceğinize göre değişir. Bir de yanında bir tane pil fazla, yani fazladan pil alabiliyorsunuz. Piller de çok pahalı değil diye biliyorum. Bunun dışında da pek de bir olayı yok zaten. Normal makine işte. Ama hayatımda ilk defa aldığımdan dolayı hani çok da her şeyin otomatik olacağını bekliyordum. Fakat öyle değil. Nasıl öyle değil? Şöyle, eğer bunu normal internettekilerin anlattığı gibi log çekimi oluyor. Onunla çekerseniz kendiniz renklendirmek zorundasınız ve o renklendirme ilk başlarda gerçekten çok kötü yapıyorsunuz. Yani böyle çok renksiz şekilde çekiyorsun. Onu bilgisayarda renklendiriyorsun. Öyle. Ya da buna hazır otomatik renkleri var. O şekilde de çekebiliyorsun. Ben ilk başlarda otomatik çektim. Sonra dedim hani artık video koyacağım diye böyle renksiz çekip bilgisayarda renklendireyim. Sonra fark ettim ki kimse videoyu izlemiyor. Sonra tekrar bunu otomatik renklendirilmiş haline döndürdüm. Öyle. Şu anda da nasıl bir şey olduğunu söyleyeyim size. Videolar bin seksen p ya da bin dört yüz kırk p yüklü-, yüklüyorum. Fakat dört K çektiğinden dolayı bu makine ayarlarıyla birlikte şey oluyor hani yakınlaştırma gibi şeyler iyi oluyor. Bir de mesela telefonda dört K çekiyorsun yani. İnan fotoğraf makinesinin çektiği o şeyle aynı değil. Yani sadece dosyanın, sadece videonun boyutu o kadar ama kalitesi öyle değil. Bir de bu kameradaki en sevdiğim özellik şu. Yani foto, telefonda o kadar güzel olmuyor sanırım ya da ben beceremiyorum. Bil-, bilmiyorum.
Netleme olayları var. Mesela bir şey çekiyorsun. Arka, ek, ekranda dokunmatik özelliği var bunun. Onu açmak gerekiyor. Onu açtım. Dokunduğun şeye odaklıyor. Mesela bir şey var önde, bir taraf bir şey de var arkada. Öndekine tıkladığın zaman öndeki odaklanıyor, arkası bulanık gözüküyor. Arkadakine dokunduğun zaman da arkadaki odaklanıyor, öndeki bulanık gözüküyor ve ister onu takip ettirebiliyorsun, ister kalıcı yaptırabiliyorsun. Orası güzel. Şöyle size bunu gösterecektim nasıl bulanıklaştırdığını falan ama sonra gösteremeyeceğimi fark ettim. Zaten internette bulursunuz. Öyle. Bay bay.